TUSEM Topkapı Şubesi'nden herkese merhaba. iki bin on dokuz Şubat Tıpta Uzmanlık Sınavı Temel ve Klinik Bilimler Birincisi Kurtuluş Öz ile birlikteyiz. Aynı zamanda şimdiye kadar yapılan sınavlar arasında TUS rekortmeni oldu kendisi yetmiş dokuz virgül altı yüz doksan dokuz puanla. Tebrik ediyoruz öncelikle.
Teşekkür ediyorum ben de tebrikleriniz için.
Kısaca seni tanıyabilir miyiz?
Ben intern doktor Kurtuluş Öz, Cerrahpaşa Tıp Fakültesi altıncı sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda TUSEM kursiyeriyim. Bugün hem TUSiyer arkadaşlara hem de mezun arkadaşlara bir fikir vermesi açısından röportajda bir aradayız.
Klasik bir röportaj olsun istemiyoruz. Bu videoyu izleyecek meslektaşlarımıza çalışma performansı programı hakkında fikir versin, umut olsun istiyoruz. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Hayatımızda ciddi yer kaplayan tıpta uzmanlık sınavını ilk ne zaman duydun?
Bu soru gerçekten beni gülümsetti çünkü komik bir anım var bununla ilgili. Belki arkadaşlar inanmayacaklardır ama samimi olarak söyleyebilirim ki TUS'la ikinci veya üçüncü sınıfta tanıştım. Hatta bir arkadaşımın bana e, bana tavsiyesiyle bir demo derse gitmiştim. TUS'un orada olduğunu öğrendim. E, TUS'la ilgili biraz araştırmaya girdim. Uzmanlığa girmek için böyle bir sınav geçmemiz gerektiğini öğrendim ve biraz üzüldüm açıkçası. Daha sonra dördüncü sınıfta dershaneye kaydımı yaptım. Beşinci sınıfta da kursun başlamasıyla TUS'ta iyice haşır neşir olmuş oldum.
Kurtuluş, biraz sınavla ilişkili detaylara girmek istiyorum. iki bin on dörtten sonraki sınavlara baktığımızda aslında önceki sınavlara göre soru kalitesinde ve soru tarzında farklılıklar olduğunu görüyoruz. Özellikle klinik bilimlerin ciddi zorlukla karşılaşıldığı sınavlar oldu. Ve son sınavda öncekilerden farklı olarak belki temel bilimlerde özellikle belli branşlarda ciddi zorluklar, ciddi atipik soruların olduğunu gördük. Ve bu konuda TUS birincisi olarak senin fikrin ve sınavla ilişkili değerlendirmen nasıl olur?
Son sınav özelinde konuşacak olursak açıkçası birçok kişinin de objektif görüşü geçtiğimiz yılların sınavlarına oranla oldukça kaliteli ve zor bir sınav olduğunu söyleyebilirim. Özellikle temel bilimler bazında atipik soruların geçen sınavlara oranla oldukça arttığı bir sınavdı. Klinik bilimler hakkında konuşmak gerekirse nispeten temel bilimlere göre daha insaflı soruların olduğu, daha iyi yapılabilecek soruların olduğu bir testti diyebilirim.
Temel bilimlerde en çok zorlandığın branş ya da branşları sorsam ne dersin?
Kesinlikle mikrobiyoloji ve biyokimya en zor iki branş diyebilirim. Özellikle bazı soruların mikrobiyoloji ve biyokimyada yani ne kadar çok tekrar ederseniz edin yapılamayacak, hatta hiçbir kurumun referans olamayacağı sorular olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Şöyle bir algı var biliyorsun. Bu TUS nereye gidiyor? Belki de şu an e, meslektaşlarımızın, özellikle mezun arkadaşlarımızın ciddi bir kaygısı var bu konuda. Çünkü e, intern hekimlerin son sınavlarda gösterdiği e, güçlü performanslar var. O yüzden e, şunu sormak belki yerinde olur. Ne zaman TUS çalışmaya başladın? Zaten bu soruya samimi bir cevap vereceğini düşünüyorum.
Açıkçası TUS nereye gidiyor sorusunu ben de kendime çokça zaman sormuşumdur. TUS'a hazırlandığım dönemde. Çünkü açıkçası şöyle diyebilirim. altı ay önce TUS birincisinin yetmiş dokuz puan aldığını görünce bir şaşırmıştım ve yetmiş dokuz puan nasıl yapılabileceğine dair bir fikrim yoktu açıkçası. Şöyle diyebilirim ki TUS'taki puanlama sisteminin değişmesinden sonra puanlarla netler arasındaki ilişkinin biraz daha değiştiğini söyleyebilirim. Çünkü eski TUS derecelerine baktığımız zaman birincilerine on yanlış, on beş yanlış civarında yanlışlar yapılıyordu. Benim son sınavda otuz yanlışım var açıkça söyleyebilirim. Yani o yüzden puana çok kafayı takmadan biraz daha netlere yoğunlaşmak strateji belirleme açısından çok daha mantıklı olur diye düşünüyorum.
Evet, aslında önemli bir noktaya değindin. Şimdiye kadar yapılan sınavlar arasında net rekortmeni aslında iki bin on altı TUS birincisi, e, TUSEM kursiyeri Doktor Hüseyin Bülüç'e ait. Kendisi yetmiş beş virgül altı civarı bir puan almıştı. Sen şu an puan rekortmeni olarak yaklaşık ondan dört puan daha fazla bir puan almış oldun. Bu da gerçekten puanların hesaplanmasındaki farklılığı göz önüne sermiş oluyor. Ee, TUS derecelilerin hep fakülte derecelerinden çıktığı yönünde bir, e, algı, bir söylem var aslında. Belki de bu ifade TUS çalışma motivasyonunu bazı arkadaşlarımızın kırıyor. Ee, çalışmadan daha yolun başındayken bu kaygıyla nedeniyle demotive olduklarını görüyorum ben. Ee, bu konuda fakülte derecen var mıydı? Ee, TUS çalışmaya başladığın yılı zaten söylemiştin.
Bu konuda çok samimi olmak istiyorum arkadaşlara karşı. Beni yakından tanıyan arkadaşlarım da çok iyi bilirler ki fakültede açıkçası vasat bir öğrenciydim. İlk üç yıl boyunca derslere pek gitmedim. Dördüncü sınıftan itibaren yavaş yavaş kliniğe girmeye başladım ve çalışmaya başladım. Ee, genel olarak, e, açıkçası ifade edebilirim. Ağırlıklı not ortalamam iki nokta altı iki nokta dört civarında bir şeydir. Açıkçası çok hatırlamıyorum da çok iyi bir şey olmadığı için.
Fakültede arka sıralardaydım diyorsun yani.
Yani arka sıralarda olmak için önce sıralarda olmak gerekir. Ben sıralarda bile değildim.
Peki. Ee, biraz sınavla ilişkili teknik şeyleri de değerlendirirsek, dershanelerin aslında kursiyere sunduğu eğitim, e, eğitimi belirleyen üç tane faktör var. Yani bunları eğitmen, yayın ve eğitim programı olarak değerlendirebiliriz. Ee, istersen bunlara tek tek bakalım. Senin sınavdaki performansın açısından, e, nasıl bir geri dönüş aldın? Mesela TUSEM için eğitmen kadrosunun, e, senin sınavdaki başarına katkısı ve soru yaptırma gücü açısından ne söylemek istersin?
TUSEM'le dediğim gibi dördüncü sınıfta kayıtla tanıştım. Açıkçası eğitmen kadrosu hakkında çok bir fikrim yoktu o zaman. Birçok tıp öğrencisi gibi. beşinci sınıfla birlikte kursa başladık ve dersler başladı. Temel bilimlerle başlıyor TUSEM'de genelde.
Ben de temel bilimler konusunda çok eksiktim. Ve TUSEM temel bilimler kadrosuyla derste kursa başlayınca doğru yerde olduğumu anladım. Ve kesinlikle TUSEM eğitmen kadrosunun TUS için yeterli ve nitelikli kadrodan oluştuğunu söyleyebilirim. Hem temel bilimler hem klinik bilimler konusunda TUSEM eğitmen kalitesine kesinlikle güvenebilirler arkadaşlar.
Peki, teşekkür ederiz. Ee, kitaplar ve yayın için ne söylemek istersin? Gerçekten TUS birincisisin sonuçta. En fazla neti ve puanı yapan kişisin. Kaynaklar soru yapma gücü açısından sana sınavda evet bana yeterli geldi ve gerçekten çalıştığım yerlerin karşılığını aldım diyebilir misin?
TUS'ta kaynaklar TUSiyerler arasında gerçekten çok fazla konuşulur. Hangi dersi hangi kaynaktan konuşayım, çalışayım gibi e, tartışmalar sürekli olur. Ben kendi adıma örnek vermek istersem TUSEM kursiyeriyim ve tabii ki TUSEM konu kitaplarından çalıştım. Tabii ki e, yetmiş dokuz puan yapmak ve dereceye oynamak için sadece tek bir kurumun kaynakları bazen yeterli olmayabilir. O zaman ne yaparsınız? Konu kitaplarında belki değişmezsiniz ama soru kitabı olarak piyasada ne varsa size faydalı olabileceğini düşündüğünüz kitaplardan faydalı olabilecekleri yardımcı olarak alabilirsiniz.
Aslında bir diğer sorum o olacaktı. Ee, konu kitapları olarak zaten kitapların yeterli olduğunu ve senin için soru yapma gücü açısından, e, tatmin edici olduğunu belirttin. Soru konusunda aslında çözebileceğimiz denemeler, soru kaynakları konusunda çalışma programı yaparken bunu öneriyoruz. Çözebileceğimiz soruları çözmekte fayda var. Farklı bakış açılarını görmüş oluyoruz. Sen de herhalde bunu belirtmek istiyorsun.
Kesinlikle soru konusunda radikal olmamak en iyisi bence. Piyasada ne kadar size faydalı olabileceğini düşündüğünüz soru varsa ve zamanınız varsa çözebiliyorsanız çözmenizi tavsiye ederim. Denemeler konusunda da şöyle bir şey diyebilirim. Ben kendi adıma konuşuyorum. Belki daha farklı düşünen arkadaşlar vardır. Ben daha önce hiç TUS denemesine girmemiştim. TUS, Şubat TUS sınavına girmeden önce. Ama ben arkadaşlara tavsiyem girsinler. Yani bu konuda beni örnek almak zorunda değiller.
Peki. Ee, dönem beş programına TUSEM temel dersleriyle başlıyor. Ee, ve başladığı dersi bitirip sonra diğerine geçiyor. Ve temel bilimler dersleri bitmeden de klinik derslere başlamıyor. Sen de dönem beşken bu programı takip ettin. Çalışma performansına bunun nasıl katkı sağladığını söyleyebilirsin? Senin için çalışmana olumlu etkileri nelerdir?
Açıkçası bu konuda TUSEM'in hakkını vermek zorundayım. Sonuçta biz hekimiz. Farklı kurumlara gidebiliriz TUS sürecinde. Yani şu, ben TUSEM, TUSEM kurumuna gidiyorum. Diğer kurum şöyle kötüdür. TUSEM böyle iyidir. İşte ona giderseniz olmaz, buna giderseniz olur tarzında. Hekimler arasında etiği artık e, raftan kaldıracak sözler söyleyecek değilim. Şöyle diyebilirim TUSEM'le ilgili. TUSEM'in bu konuda hakkını vermek şart bence. Çünkü TUSEM kursiyerlerine temel ağırlıklı ilk başta e, bir kurs sunuyor. Ve temel dersleri bitirmeden de klinik derslere başlamıyor. Kendi adıma konuşayım yine.
Ee, temel bilimler konusunda ciddi eksiklerim vardı. Ve temel bilimlerle başladığımız için kursa ciddi eksikleri kapattıktan sonra klinik bilimleri çalışmak çok daha rahat oldu. Bence TUSEM'i diğer kurumlardan ayıran en önemli farklardan birisi de temeli önce çalışması ve sağlam almasıdır.
Temel bilimler kale gibi olmalı gibi bir argüman var. Bu konuda ne düşünüyorsun? Bunu destekler misin?
TUS'un genel geçer kurallarından birisi. Temel bilimler bence de TUS çalışma stratejisinin ana konusunu oluşturmalı. En fazla zamanımızı almalı. Şöyle diyebilirim bunun faydaları hakkında. Temel bilimlerden bir patoloji çalıştığınız zaman dahiliyeden, kadın doğumdan, pediatriden birçok soru yapabilirsiniz. Mikrobiyoloji çalıştığınız zaman, farmakoloji çalıştığınız zaman enfeksiyon hastalıklarından, yine dahiliyeden birçok soruya referans olabilir bu dersler. O yüzden temel bilimleri mutlaka hakim olmak lazım. Hiç klinik bilimler çalışmasanız bile temel bilimlerle yapacağınız birçok klinik bilimler sorusu olabilir.
Bir de şöyle bir çalışırken arkadaşların nasıl yol izleyeceğini bilemediği bir konu var. Aynı anda bütün branşları halletmeye çalıştıklarını görüyorum ben danışmanlık görüşmelerinde. Ama tabii ki TUS'un istediği belli şartlar ve kırmızı çizgiler var. Biz çalışırken aslında tekrarlarımızı artırırken aynı anda on bir branşın tekrar sayısını beraber artırmalı gibi bir kaygımızın olmaması gerektiğini düşünüyorum. Senin bu konudaki fikirlerin neler?
Ben de katılıyorum bu konuda. Bir kere öncelikle temel ve klinik bilimler olarak iki ayrı çalışma stratejisi izlenmeli. Kendi adıma konuşayım. Temel bilimleri çokça tekrar etmek adına e, kurguladığım bir stratejim var. Özellikle beşinci sınıfta temel bilimler ağırlıklı çalıştım. Şunu samimiyetle söyleyebilirim. altıncı sınıf başlayana kadar klinik bilimlerin kitabının kapağını kaldırmadım. Sadece derste kitabımı doldurmuştum. TUSEM kurslarında doldurmuştum. Daha sonra temel bilimlerimi sağlam aldıktan sonra klinik bilimlere çok daha rahat çalıştım. Ve klinik bilimlerde de bu altı aylık süreçte yaklaşık toparlayarak fena olmayan bir net yaptım.
TUS çalışırken yapılan belki hatalardan birisi diyebiliriz. Ee, kursiyerlerin ataklar halinde TUS çalışma isteğinin olması. Bir dönem TUS çalışayım, sonra çalışmayı sürdüremiyorum gibi bir durumunun olmasıyla karşılaşıyoruz. Aslında doğru olan şu diye düşünüyorum. TUS'un sürdürülebilir, progresif bir çalışma temposu gerektirdiği çok önemli bir şey. Belki de başarıdaki en önemli kriterlerden biri diye düşünüyorum. Sen bu konuda e, ne düşünürsün? Gerçekten sen de sürdürülebilir bir çalışma performansının önemine katılıyor musun?
TUS süreci tabii ki çok uzun bir maraton. Genellikle beşinci sınıftan başlıyor ama artık son zamanlarda maalesef dördüncü, üçüncü sınıfa inmiş kadar oldu. Ben beşinci sınıftan itibaren TUS çalışıyorum.
Ve bence TUS'un temel stratejilerinden birisi her gün çalışmak olmalı. Az veya çok her gün TUS kitabını kaldırmanız gerekiyor, kapağını. Bir saat çalışırsınız, iki saat çalışırsınız. Kimi zaman sekiz on saat çalışırsınız. Ama her gün çalışmalısınız TUS'ta. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. İyi çalıştığımız dönemler olabilir. Hafta, ay bazında. İyi çalışmadığımız dönemler olabilir. Ama yine de arkadaşlar moralini bozmadan bu uzun süreçte yolculuklarına devam etmesini tavsiye ediyorum.
Temel bilimlerde konu hakimiyeti ön plandayken klinik bilimlerde soru çözümünün ön planda olduğunu düşünüyoruz. Bunun da başarı için önemli bir değer olduğunu, fikir olduğunu söyleyebilirim. Senin bu konuda ifade etmek istediğin bir şey var mı?
Artık TUS'un klasiklerinden olmuş bir konu. Temel eşittir konu tekrarı, klinik eşittir soru çözümü diye. Ben de büyük oranda katılıyorum bu stratejiye. Ama şöyle eklemelerim olabilir. Tabii ki temel yapabildiğiniz kadar fazla tekrar edin doğru kaynaklardan. Klinik içerisinde tabii ki soru bazlı çalışmak ön planda olmalı. Ancak şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki soru çözmek içerisinde belirli bir konu hakimiyetinizin olması gerekiyor. Son sınavda da gördük ki bazı klinik soruları temel bilimler soruları gibi spot sorular. Aynı zamanda yorum yapmak için de bilgi sahibi olmanız gerekiyor. Belli bir konu hakimiyetinden sonra klinik bilimlerde soruya ağırlık verebilirsiniz.
Kurtuluş, şunu belirttin. Klinikte spot tarzı soruların da yer aldığını belirttin. Ben de şu konuda fikrini almak istiyorum. Şubat TUS'unda temel bilimlerdeki bazı soruların da vaka tarzında olduğunu gördük. Özellikle patolojide bu soruların ağırlıklı olduğunu söyleyebiliriz herhalde. Bu konuda söylemek istediğim bir şey var mı?
Son yıllarda böyle bir eğilim zaten vardı. Özellikle temel bilimlerde. Sizin de dediğiniz gibi patolojide e, özel olarak vurgulamam gerekirse birçok vaka sorusu gördük. Son TUS sınavlarında da vardı. Yani bunun için şöyle bir şey diyebilirim. Sonuçta TUS'u tamamen temel çalışacağım veya tamamen klinik çalışacağım diye ayırmaktan ziyade iki branşları, tüm branşları birbirine harmanlayarak çalışan kişi için böyle klinik vaka sorularını yapmak temel bilimler testinde kolay olacaktır diye tahmin ediyorum.
Herkesin TUS çalışma sürecinde kaygıları oluyor. Muhtemelen senin de başladığın zamanlarda olmuştur. İşte nasıl çalışalım, nasıl bir yol izleyelim, tekrarlarımız nasıl olmalı gibi, e, sorular ve sorunlarla karşılaşıyoruz. Biz de buna çözüm üretmek için burada bir danışmanlık sistemimiz var. Kursiyerlerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Bu konuda belirtmek istediğim bir düşüncem var mı senin de?
Bence kesinlikle gerekli bir kurum diyebilirim danışmanlık hizmeti için. Danışmanlık hizmeti çünkü çoğu zaman TUSiyer olarak başladığımız zaman e, TUS sürecine TUS hakkında çok fazla fikir sahibi olmuyoruz. Nasıl çalışmalıyız, ne kadar çalışmalıyız veya nereden, hangi kaynaklardan çalışmalıyız gibi. Bu konuda bu yollardan geçmiş kişiler olarak rehberlikçilerden e, tavsiye almak bence yeterince mantıklı olur.
Ben de dönem dönem TUSEM rehberlik servisinden faydalandım. Teşekkür ediyorum hepsine.
Biz teşekkür ederiz. Kurtuluş, aslında yakın zamandır seni takip ediyorum. Ee, Cerrahpaşa'da herkes seni çalışırken kullandığın sarı kulaklıkla hatırlıyor. Ben de bunu buraya taşımak istedim. Ee, seninle özdeşleşmiş bir şey aslında bu sarı kulaklığın. Herhalde yanında yine hiç yanından ayırmadığını söylüyorlar. Bununla ilgili ne söylemek istersin? Belki ilk, ilk kulaklık kullandığında atipik bir profil oluşturmuş olabilirsin.
Açıkçası
TUS'un atipik soruları gibi. Belki bu da seni birinciliğe taşıyan önemli bir faktördür, ee, diyebiliriz. Ne söylemek istersin bu konuda?
soruyu sorduğunuz için teşekkür ediyorum gerçekten. İlginç bir soru oldu. Biraz atipik bir soru bu. Kulaklıkla ilgili şöyle e, bir hatıram var. Kulaklığı ilk defa dördüncü sınıfın sonlarına doğru almıştım. O dönemler yeni yeni ders çalışmaya başlamıştım, daha önce de belirttiğim gibi. Hem okul kütüphanesinde hem de evde ufak tefek gürültüler oluyordu. Ve ben de ders çalışmakta biraz zorlanıyordum. Çözüm üretmek istedim. Önce kulak tıkaçlarını falan kullandım. Baktım işe yaramıyor. En son bir yapı iş marketinde böyle bir şey buldum. Oldukça etkili bence. İlk başta aldığımda arkadaşlarım hatta bazıları dalga geçtiler. Dalga konusu oldum. Ama daha sonra gördüm ki kütüphanede bayağı bir yaygınlaştı bu. Birçok arkadaşımda görüyorum bu kulaklığı. Tavsiye ederim ben kursiyerlere.
Peki son söz olarak belki teşekkür etmek istediğin, e, insanlar vardır. Son sözü böyle kapanış yapmak istersin diye düşünüyorum. Söz sende Kurtuluş.
Bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ederim bir kere ben öncelikle. Öncelikle tabii ki aileme teşekkür ediyorum. Beni yetiştiren anneme, babama ve kardeşlerime, her türlü kararımda, eğitim hayatımda yanımda olan ve destek olan aileme her şeyden önce gelir. Onlara teşekkür ediyorum. Cerrahpaşa Tıp Fakültesindeki hocalarıma kesinlikle verdikleri emekler sayesinde buralardayız. Onlara çok teşekkür ediyorum. TUSEM kursiyer, kursiyerlerine çok büyük destek veren eğitmenlerine ve tüm TUSEM personeline çok teşekkür ediyorum.
Bizi iz-, izleyecek meslektaşlarımıza çalışma önerisi olarak söylemek istediğin birkaç bir şey varsa istersen kapanışı onu da ekleyebilirsin.
Ee, TUSiyerlere şöyle bir tavsiyede bulunmak isterim. TUS sonuçta hayatın geçici bir dönemi. TUS'u asla hayatınızın amacı olarak belirlemeyin derim. TUS bir amaç değil, araç olmalı bence. Ve bu araç da sizin iyi bir mesleği, iyi bir e, hekim olmanız yönünde bir araç olmalı. O yüzden TUS'u çok fazla kafaya takmak yerine bir an önce TUS'tan kurtulmaya bakın derim.
Bu arada Kurtuluş, biz tıp fakültesi kazanırken kazanmadan önce bir maratondan sonra geliyoruz aslında. Ciddi sınavlar geçiriyoruz. Sonra fakülteye başladığımızda belki de bu hırsımız biraz daha azalıyor. Biraz daha senin de söylediğin gibi temel bilim yıllarında, e, hırsımızı kaybettiğimiz dönemler olabiliyor. Ama TUS bizim artık bu hırslı ve başarı isteyen yapımızı yeniden ön plana çıkarıyor gibi düşünüyorum. Hatta Şampiyonlar Ligi olarak da anılıyor bu. Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu olarak ne demek istersin?
Açıkçası ben çok hırslı bir insan olmadım hayatımın hiçbir döneminde. Bu sınavda belki bana derece yaptıran da bu rahat tavırlarım olmuştur.
Şampiyonlar Ligi gibi bir deyimi kullanan arkadaşlar da var gerçekten. O zaman ben de şöyle diyorum. Şampiyonlar Ligi de sonuçta bir ligdir ve her ligin bir şampiyonu olur. Ben de bu ligin şampiyonuyum. Mutluyum ve gururluyum. Herkese teşekkürler.
Kurtuluş, bu başarıyı bize yaşattığın için e, tekrar teşekkür ederim. Umarım Eylül'deki sınavda da benzer dereceyi ve başarıyı e, birlikte yaşıyor oluruz. Mesleki hayatında bundan sonraki hedeflerinde başarılı olmanı temenni eder. TUSEM ailesi adına teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.